Ne bakıyorsun lan? Erol'u arasana.
Hemen arıyorum abi.
Ne var, ne oluyor?
Abi, Sermet abi polis aldı.
Tamam. Bakacağım ben, kapat. Alo. Erol ben. Sermet'i içeri almışlar.
Mert Atacan'ın öldürülmesiyle ilgili Atıf Birsel'in tanıklığı ve verdiği dosyalar üzerine savcılık tutuklama kararı çıkardı. Seni de alacaklar savcılığa başvurup. Dosyalarda adın geçiyor. Ben gerekeni yapacağım. Dikkatli olun.
Hamdi, düğmeye basıyoruz. Atıf Birsel'le ilgili düğmeye basıyoruz.
Deniz Hanım.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim Deniz Hanım. Niye zahmet ettiniz? Buyurun.
Ben avukatım, unuttunuz mu?
Evet sağ olun da yani benim dışarıda bir dolu avukatım var zaten.
Ben bu cinayette bir ilginiz olmadığına eminim.
Ben de eminim. Ama polis arkadaşlar öyle düşünmüyorlar. Sağ olsun. Sizin yakın dostunuz Atıf Bey. Buraya geldiğinizi biliyorlar mı?
Kimsenin haberi yok.
Yani gerçekten buraya düşmek değil ama sizin buraya gelmeniz beni şaşırttı. Kusura bakmayın.
Ben bir anda kendimi burada buldum. Yani ayaklarım beni buraya getirdi. Bir şey yapabilir miyim diye.
Bakabildiniz mi bari dosyaya?
Evet, bir şey çıkmaz. Mahkeme sabah sizi serbest bırakır. O saatte nerede olduğunuz belli. Aleyhinize tanık yok. Atıf'ın sadece bir varsayım. O yüzden endişe edecek bir şey yok. Çıkacaksınız yani. Ama ben yine de o avukat ordunuzun içinde yer almak isterim. Çünkü kimse benim kadar azimli ve hırslı olamaz bu konuda.
Sakıncası yoksa sorabilir miyim? Neden Deniz Hanım?
Çünkü ben haksızlığa gelemem.
İlginiz için gerçekten minnettarım. Yalnız benim yüzümden arkadaşlarınızla aranız bozulmasın. Benim de sizden bir ricam var. Beni burada tutamazlar. Hani olur da tutarlarsa Galina'ya sahip çıkar mısın? Anasına güvenmiyorum da.
Tabii ki çıkarım. Ama siz yarın sabah evinize gitmiş olacaksınız.
Teşekkür ederim. Gerçekten teşekkür ederim.
Tamam.
Ey güzel Allah'ım. Şaka yapacak burayı mı buldun? Allah'ım oynama benimle ya. Allah Allah.
Tamam, biraz acayip bir ziyaretti ama gördüm hiç olmazsa canım, iyiydi, panik yok. Tamam. Bir nezaket ziyaretiydi. Ha. Gözaltına alınan adama nezaket ziyareti. O da yedi. Üf, yemezse yemesin be. Ne var? Ben giderim böyle herkese gözaltına alınınca. Severim yani moral vermeyi. Tamam, ben susuyorum bir zaman. Ağzından falan kaçırır mı acaba Narinlere buraya geldiğini? Efendim Narin?
Deniz, neredesin ya? Hadi hazır makarna soğuyacak. Ne yaptın, yürüyüşe mi çıktın?
Yok yok be, yürüyüşe falan çıkmadım. Eve gidiyorum ben, yoldayım. Evet, uykum var, eve gideceğim. Tamam hadi size afiyet olsun. Efendim? Sermet Bey serbest mi bırakıldı? Özellikle bana söylemenizi istedi. Teşekkürler.
Deniz Hanım, bu size gelmiş.
Teşekkürler.
Ziyaretiniz olmasaydı dün gece sabahı bu kadar kolay bulamazdım. Dostluğunuz çok kıymetli hanımefendi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.